Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir korku videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu video sizden büyük like bekliyorum arkadaşlar. Atarsınız, seviliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu 5 seri 4'ü çektik falan arkadaşlar. 4'te 3 demiştim. 3. seri falan demiştim. Çektik arkadaşlar hepsini ve sırada 5. seri var arkadaşlar. Hemen video başlatayım ben. Videoya geçmeden önce alt taraftan like butonuna basmayı bir de abone butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten şurada arkadaşlar. Basarsanız sevinirim. Evet, ben şöyle yapayım arkadaşlar. Küçülteyim arkadaşlar, yani rahat görün. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada kulaklık yok. Bozdular. Bozuldu yani. Başlıyoruz. Yok böyle bir şeyler. Sesi de açayım da iyi duyun. Açık mı zaten? Dans ediyor oraya. İki kat. Güzel şahladı. Yaprak düştü vallahi. Ben şöyle biraz kendimi çekeyim. Hoppa. Tamam. Bak. Gidiyorum.
There was again. Did you hear that?
What?
I thought you filled this thing up.
Did.
Well, it's empty, so you obviously did not fill it up.
What? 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 What?
Oh my god! Is it dead? Oh my god.
Yeah, I think it might be.
Oh my god! Oh my god!
Relax, I got it. I'll take care of it. Jeez.
Oh my god!
Well, at least we know what we're having for dinner. Doesn't get more free range than this.
Kuş ölmüş arkadaşlar yani. Öldürmeyin, günah.
Don't bring that in here! What's the matter with you?
We gotta
Not funny.
Günah arkadaşlar Yazık ya.
Not funny. Sodium benzoate.
O da can
I mean, I've never even seen a bird go near it.
I don't know, he probably just ran into the window.
Bu arada elime arı soktu.
Yeah, you know, I mean, he's just trying to get inside.
Yani
Animals are drawn to you. Like, Snow White.
ama video çıkarmaya çalışıyorum. Ne yapayım?
Oh, thank you. You want some tea?
Kalem diye
No, I'm okay, thanks.
Bu arada mahallede son ses müziği açmışlar, dinliyorlar. Ben de altında bir Mercedes. Ablamız banyo yapıyor. Oo.
Korku filmlerde her zaman olan ayna.
What is the matter with you?
What?
That's not even funny, Mark.
What? That was so fun.
That's not
Oh, come on, babe.
Funny.
Oha. Triboku kıracağım.
Babe. Babe.
Bim.
Psst.
Bim. A101.
I'm really sorry. That was a stupid joke, okay? Really? I'm sorry. But your face when you came out of the bathroom was just priceless.
Oh my God.
I'm so sorry I couldn't resist.
Ben de korkma, tabloyu açtılar. Kapalı mı? Amanın bir şey ko. Duramıyorum arkadaşlar. Ses açın lan. Haydi bir orinda. Kapı açıldı valla. Sıçtı arkadaşlar.
Mark. Mark.
Huh?
There's somebody in the apartment.
Kalk.
Babe.
There's somebody in the apartment.
Amanın bir şey ko.
Okay. I'll check.
Adam sopayı aldı gidiyor dövecek. Elim bu arada çok ağrıyor ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya çok like gelirse vlog çekiyorum. Vlog vlog. 20 like gelirse vlog çekiyorum arkadaşlar. Bu videoda sizden 15 like bekliyorum.
Mark.
What the fuck?
Mark.
Mark.
I swear to God if you scare me.
Bağır. Bağır lan bağır.
I'm not doing this.
Korkunç değil arkadaşlar yani. Ben korkmuyorum. Anladım, bir şey yok. Şey yok. Elini çek, sikerim bak. Hayda. Film bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ana tripod oynayıp duruyor ya, kafam bozacağım ha. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Alt taraftan bekle. Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan bir yerden veya like atabilirsiniz arkadaşlar. Ama beğeni butonundan unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görkem gibi yapacağım. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.